Yaşları özellikle bakın Yasmin, Sanaç ve ay pardon Yasmin, Viran ve Hisar'ın yaşları aynı. Doğdukları yıl aynı ve üçü de kalenin ajanı. Mesela Sanaç da onlar ya. Yani aykırı çocuklar olarak görülmüş Hisar ve Yasmin mesela. Onlar kalede ama ya baktığında Sanaç da aykırıymış. Ama o Arkana'da. Onu kaleye almamışlar. Mesela bunun sebebi nedir acaba? Şu an bunu merak ettim. Tabii ki size göstermeyeceğim şeyi ama <laughs> sonunu. Ben de bakmayacağım. Kitabı okumaya hemen başlayacağım. Yani bugün başlarım muhtemelen. Sizinle de her gün paylaşırım. Yani bölüm bölüm paylaşırım. İnşallah. Çok öpüyorum. Yani ben tasarımını çok beğendim. Kitap da zaten sevdiğim bir kitaptı. Size de öneririm. Umarım siz de okursanız beğenirsiniz. Ya Vita'yı ve Titan'ı göstermeyi unutmuşum. Yere düşmüş. Görmemişim. Bakın. Hisar ve Bronz'un yavruları. Bunu nasıl düşürebilirim ya? Bakın çok tatlılar. Küçük minicik kaplan. Arkası bu şekilde isimleri yazıyor. Minicik. Tam böyle telefonun arkasına koymalık. Çok güzel olmuş. Evet, kitap için Gardiyan Yayınları'na teşekkür ederim. En yakın zamanda, hatta bugün okumaya başlayıp sizinle de paylaşacağım kitabı. Umarım siz de beğenirsiniz. Çok öpüyorum. Görüşürüz.